Merhaba arkadaşlar, ben Murat Hocanız. Bugün sizlerle yepyeni bir eğitim setinin ilk videosunda beraberiz. Bugün artık sizlerle C#.NET eğitimlerimize başlayacağız arkadaşlar. Tabi bu eğitime başlamadan önce algoritmalar dersimizi baştan sona bir izlerseniz sizin için faydalı olacaktır. Algoritma mantığını, yazılım mantığını daha iyi kavrayacaksınızdır. Hemen dersimize başlayalım. Öncelikle C# nedir? C# programlama diliyle neler yapılabilir? Şimdi C# Microsoft tarafından geliştirilen bir tür programlama dili olan C#, modern algoritması ve orta seviye zorluğu sayesinde yazılımcıların ilk tercih ettiği dillerden birisidir arkadaşlar. C#, Microsoft tarafından geliştirilen bir programlama dili olmasıyla beraber programlama dilleri arasında en çok tercih edilen C ve C++ ile etkileşimli şekilde geliştirilen ve modern bir kodlama sahibi olan C#, birçok platform destekleyen Java diliyle de oldukça fazla benzerlik gösterir. Bundan dolayı da zaten bu dilleri C, C++ ve Java dilini bilen insanlar C# dilini daha çabuk adapte olabilirler. Hepsi de yine .NET Framework ile beraber kullanılır C#.NET. C Sharp'ın en büyük sunduğu avantaj aslında tercih etmesinin bir diğer sebebi ise C Sharp'ın hata giderme özelliği sayesinde yazılımcıların işleyişini bir hayli kolaylaştırmasıdır. Yani program içerisinde herhangi bir yerde yaptığımız bir hatayı hemen bize program hatanın nerede olduğunu ve hata sebebini direkt error list olarak bize göstermesi. Yine aynı şekilde C Sharp'ın syntax'leri var. Yani kendi yazım kuralları var. Bu yazım kuralları da yine Java'ya, C++'a çok benziyor. Şimdi C Sharp için gereken .NET Framework nedir? Şimdi C Sharp'ı programlama dilini biz yazıyoruz. Ama bunu çalıştırabilmek için, makine diline çevirmek için .NET Frameworks'lerini kullanıyoruz. C++'da veya Java'da böyle değil. Kendisi direkt makine diline de çevirebiliyor. Şimdi burada yine Microsoft tarafından C# için geliştirilen .NET Frameworks, Microsoft'un Intermediate Language olarak da derlenen kodları tekrar derleyerek, yani var olan kodları tekrardan bir derleme sonucunda bilgisayarların çalıştırılacağı hale getiriyor. Yani kısaca .NET Framework'ler bir tür tercümanlık görevi üstleniyor diyor. C# programlama dilinin bilgisayarımızın anlayacağı şekilde tercüme etmesini sağlıyor .NET Frameworks'ler arkadaşlar.
Şimdi C Sharp'ın temel özellikleri: esnek bir dil. Yani C Sharp'ta geliştirdiğiniz uygulamaları masa üstünde, webde, mobil platformlarda, yani nesnelerin interneti sistemlerinde de kullanılarak uygulamalar, servisler yazabilirsiniz. Güçlüdür aynı zamanda. C++ ile aynı komut setini kullanır. Java ile aynı komut setlerini kullanır. Yani Java'yı kullanabilen bir insan C Sharp'da çok kolay bir şekilde adapte olur. Hemen C Sharp'ta program yazmaya başlayabilir. Kullanım kolaylığı, göze daha sade gelen yazılım diliyle profesyonel uygulamaları daha kısa sürede yazabilirsiniz. Nesne tabanlı. Nesne tabanlı programlama dillerinin temel özelliklerinin içerisinde barındırır. Bunlar soyutlama, paketleme, kalıtım ve çok biçimliliktir. 2016 yılıyla itibaren Visual Studio'da aynı zamanda Windows ve macOS işletim sistemleri de kurulabilmektedir. Visual Studio bunlara da aynı zamanda 2016 yılıyla itibaren iki senede iki işletim sistemine de aynı anda kurulabiliyor. C Sharp ile neler yapılabilir arkadaşlar? Şimdi C Sharp program diliyle hayal ettiğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Kodlayabilirsiniz. Destek her halde doğru olmayacaktır. Çünkü mobilde kullanılabiliyor, web ortamında kullanılabiliyor, masaüstü programlamalarda kullanılabiliyor, oyun tasarımlarında kullanılabiliyor, web servisi uygulamalarında kullanılabiliyor, DLL yazılabiliyor ve birçok yerde bu şekilde kendisi kullanılabiliyor aslında C Sharp programı, .NET programı. Şimdi biz öncelikle arkadaşlar konsol uygulamalarını göreceğiz. Bizim bu eğitim setimizde öncelikle konsol uygulamalarında programımızı yazacağız. Çeşitli ifadeleri burada öğreneceğiz. Daha sonra bir sonraki eğitim setimizde de artık Windows Form uygulamalarıyla beraber işimizi biraz daha genişleteceğiz. Ama öncelikle işin mantığını anlayabilmek için yaklaşık takriben herhalde bir 50 video falan sürecektir. Konsol uygulamalarıyla başlayacağız arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde bu kadar olsun. Bir sonraki derste Visual Studio programının kurulumunu görelim. İlk sayfamızı oluşturalım ve aynı zamanda bir program yazmaya Bismillah deyip başlayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.